Merhaba değerli izleyiciler. Biz Allah'ın büyük bir ihsanı olan imana ve İslam'a mazharız. Müminiz ve Müslümanız. Bu Allah'ın ifade ettiğim gibi en büyük ihsanlarından, nimetlerinden birisi ve e, hamd etmeyi, şükretmeyi gerektirir. Bizi Müslüman kıldığı için, imanla şereflendirdiği için Rabbimize sınırsız hamdü sena ediyoruz. Etmemiz gerekiyor. İslamiyet dünyada da bize saadet e, vaat ediyor. İman dünyada da bize emniyet ve güven veriyor ahiretin dışında. İşte dünyadaki saadeti, güveni ve huzuru yakalayabilmemiz e, İslam'ı yaşamamıza, imanı hayatımıza taşımamıza bağlı. Ne oranda bunları gerçekleştirebilirsek o oranda e, huzuru, güveni ve e, saadeti yakalayabiliyoruz. E, ifade etmek gerekir ki e, imanın yaşanması e, o kadar kolay bir şey değil ve dille ifade edilmekle sınırlı da değil. Gerçekten e, imanın hakkını vermek, imanı e, aklımızla ve duygularımızla dolu dolu yaşamaya çalışmak, yaşayabilmek, hakkını vermeye çalışmak çok büyük bir e, gayreti gerektiriyor, hassasiyeti gerektiriyor, duayı gerektiriyor, hususi bir çabayı gerektiriyor. Bu noktada ne kadar ileriye gidebilirsek, imanımızı ne kadar güçlendirebilirsek o oranda da imanı yaşayabiliriz diye e, e, düşünmemiz gerekiyor. Şimdi sözü uzatmayacağım. İman esaslarından birisi de meleklere imandır. Nurani olarak Allah'ın yarattığı, her yerde adeta sayısız çoklukta bulunan, Allah'ı hamd ve tesbihle yad eden melaikeyle dolu bu alem. Şimdi biz iman esaslarını sayarken Allah'a imandan sonra ikinci sırada meleklere inandığımızı söylüyoruz. Melaikeye iman ediyoruz elhamdülillah. Ee, görmesek de onlar vardır. Kur'an onların varlığını söylüyor. Peygamberimiz Aleyhisselam onlardan söz ediyor diyoruz ama bunu yaşamaya çalışmamız da icap ediyor.
Kur'an'da meleklerle ilgili bilgileri e, öğrenerek Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam meleklere dair verdiği, paylaştığı bilgileri dikkate alarak meleklere imanı da hayatımıza aksettirmeye çalışmamız icap ediyor. Peki ne olur bunu aksettirdiğimiz zaman? Meleklere iman hayatımızın nurla dolmasına, sürurla dolmasına yol açar. Yalnızlık diye bir belayı kökünden çökertir, keser. Çünkü melaike her varlıkta varlığın arka planını, manasını ifade eden, oradaki ilahi tecelliyi temsil eden ve bu temsil çerçevesinde de Allah'a e, hamd ve tesbih ile müvekkel bulunan, memur bulunan e, nurani varlıklardır. Bu e, meleklerden birisi de kiramen katibin melekleridir. Çok kısa olarak bugün ondan söz etmek istiyorum. Kiramen katibin meleklerine inanıyoruz. Küçüklüğümüzden beri ailelerimiz bunu söylerler. Bizim her iki tarafımızda Allah'ın görevlendirdiği melekler var. Bunlar bizim yaptıklarımızı yazarlar, kaydederler diye ifade ederler. E gerçekten de doğrudur. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde kiramen katibin meleklerine e, isim olarak veya fonksiyon olarak ve atıf yapılmaktadır. Mesela e, İnfitar suresinin onuncu ve on ikinci ayetlerinde kiramen katibin melekleri şöyle geçiyor. Ve inne aleyküm lehafizin. Siz lehafizun düzeltiyorum. Ve, ve inne aleyküm lehafizun. Ey insanlar, sizin yanınızda, üzerinizde bekçi, gözetleyici olan melekler vardır. Kiramen katibin, bunlar değerli yazıcılar veya kaydedicilerdir. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Siz ne yaparsanız yapmakta olduğunuz şeyleri onlar bilmektedirler. Peki Rabbimiz niye söylüyor bunu? Birçok hikmeti var. Hikmetlerinden birisi de şu: biz yalnız değiliz. Bizim yaptıklarımız kayda geçiriliyor, fotoğraflanıyor, kaleme alınıyor. Bugünkü tabirle adeta video çekimi yapılıyor. Bunu yapanlar kim? Allah'ın görevlendirdiği mela- melaike, kiramen katibin diye anılan değerli ilahi memurlar bunu yapıyorlar. Niçin yapıyorlar? Ee, hem insanlar yaptıklarının kayıtlarını görsünler e, ahirette, hesap gününde insanlara şöyle denecek, Kur'an'dan öğreniyoruz bunu. İkra kitabek, kitabını oku.
Bak bakalım ne var orada, hayatın nasıl geçmiş? İşte hayatının kayıtları insana hesap verici olarak kendisi yeter buyurulacak. Peki e, bu ne demeye geliyor? Bu şu demeye geliyor. Bütün yaptıklarımız kayda alınıyor. Kaleme alınıyor. Çekimi yapılıyor. Ondan sonra deyim yerindeyse videoya alınıyor ve muhafaza ediliyor. Yarın bizim önümüze konacak. Ve denecek ki bakın sizin hayatınız bu. Bunu yaptınız, böyle yaşadınız denecek. Bir sebebi bu. Kiramen katibin meleklerinin bizim yaptıklarımızla alakalı kayda almalarının sebebi. Bir başka sebebi ise bize dünyada daha dikkatli, daha duyarlı yaşamamız gerektiği konusunda bir uyarı özelliği taşıması. Yani insanlar kontrol edilmekte olduğunu bilirlerse daha dikkatli yaşarlar. Hayatlarına, hareketlerine düzeltiyorum, hareketlerine, sözlerine itina gösterirler. E şimdi bu ayetten anlıyoruz ki Rabbimizin e, bizim üzerimize koyduğu e, göbekçiler, gözcüler, görevli kayıt memurları demek olan kiramen katibin melekleri var. Bunlar bizim her yaptığımızı biliyorlar ve kayda alıyorlar. Peki durum böyleyse ben buna inanıyorsam ki inanmam gerekiyor. Kur'an'ın ayeti bu. Rabbimizin beyanı, kavli sübhanesi öyleyse hayatımı yaşarken bu bilinç içinde yaşamam lazım. Esasında melaikenin ötesinde Rabbimiz her şeyi görmüyor mu? Bütün yaptıklarımızdan haberdar değil mi? Pek çok ayet-i kerimede bunun altı çizilmiyor mu? Evet. Rabbimiz her şeyi görüyor. Ondan bir şeyin saklanması, gizlenmesi imkansız. Mutlak bir ilmin sahibidir Rabbimiz. Ama bir de bize hususi olarak daha da e, dikkatimizi çekmek için Rabbimiz çeşitli hikmetlere bağlı olarak e, bu işle görevli melaikeyi bize e, refik eylemiş. Dünyada, her yerde. Onlar bizim yaptıklarımızı görüyorlar ve kayda alıyorlar. Demek ki bunu bilerek benim davranmam lazım. Bunu bilerek konuşmam lazım. Bunu bilerek adım atmam lazım. Bunu bilerek e, hal ve hareketlerimi gözden geçirmem lazım. Azgınlıklardan, taşkınlıklardan kendimi uzak tutmaya çalışmam lazım. İnsanı huzursuz eden birçok şey insanın azgınlığından kaynaklanmıyor mu? Taşkınlığından kaynaklanmıyor mu? Kontrolsüzlüğünden kaynaklanmıyor mu? Öfkesine mağlup oluyor, Hiddetine yeniliyor, nefsine mağlup oluyor ve olmadık taşkınlıklar, yanlışlıklar yapabiliyor insan, yapabiliyoruz. Bu da bizim hayatımızı karartıyor. Ahiret bir tarafa, dünyada da bizi sıkıntılarla, problemlerle yüz yüze getiriyor. O halde kontrol edilmekte olduğunu bilmemiz gerekiyor yaşarken. Allah'ın gözetiminde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kiramen katibin diye Allah'ın görevlendirdiği melaikenin bizim her yaptığımızı kayda aldıklarını bilmemiz gerekiyor. Bu bilinçle hareket etmemiz icap ediyor. Kendimizi dengeli, kontrollü kılmamız gerekiyor. İnsanlar görmüyor olabilir, bir takım şahsiyetler yanımızda bulunmuyor olabilir. Ee, ama şunu bilmemiz lazım ki Rabbimiz her şeyi görüyor. Bir gün onun görevlendirdiği melaike bizim yaptıklarımızı Allah'ın emriyle kayda alıyor. Öyleyse dikkatli yaşamamız lazım, temkinli olmamız lazım, duyarlı olmamız lazım. Bu inancı, bu inancın gerektirdiği şekilde hareket etmemiz lazım. Bu ne yapar? İşte bu bizi taşkınlıklardan, dengesizliklerden, kontrolsüzlükten alıkoyar. Bu da bizim güvenli olmamızı, huzurlu olmamızı sağlar aynı zamanda. Kiramen katibin meleklerine imanla ilgili başka boyutlar var. Altı çizilen risalelerde de geçen, o da şudur. Herkes insan olarak bu dünyada güzel sahnelerinin muhafaza edilmesini ister. Güzel bir anı, değerli bir e, hatıra ister ki insan muhafaza olsun. Sonraki dönemlerinde baksın, o güzelliği yeniden yaşasın, yeniden hatırlasın diye düşünüyor. İnsanda böyle bir özellik var yaratılışımızda. Nitekim insanlar bugün e, güzel anılarını fotoğraflamıyorlar mı? Güzel sahneleri, hayatlarındaki önemli kesitleri hatta bugün videoya almıyorlar mı? Evet, alıyoruz, çekiyoruz, muhafaza ediyoruz, günlük tutuyoruz yerine göre, fotoğraflıyoruz yerine göre, imkanımız varsa videoya çekiyoruz, bunları muhafaza ediyoruz. Bu suretle biz ileride bunlara bakalım, bu güzel hatıraları yeniden yad edelim, o güzellikleri tekrar tekrar yaşayalım diye. İşte kiramen katibin diye anılan meleklerin bir fonksiyonu da bu. Risale-i Nur'un müellifi diyor ki ben kiramen katibin meleklerini bu işleri dolayısıyla, bu fonksiyonlara dolayısıyla düşündüğümde tarifsiz bir huzur duydum diyor. Tarifsiz bir memnuniyet hasıl oldu bende. Neden? Çünkü hayatımızın bütün güzel sahneleri muhafaza ediliyor, kayda alınıyor, video çekimi yapılıyor tabiri caizse.
İnsanlar ya da kim istemez o güzel hatıra tekrar tekrar görmeyi, yad etmeyi. Ama burada hiç şüphesiz merkezi bir e, konu var. Nedir o? Hayatımızı güzel yaşamamız. Hayatımızın her sahnesini adeta en güzel şekilde Rabbimizin hükmü çerçevesinde, İslam'ın ahkamı çerçevesinde yaşamamız. Bunu yaptığımız takdirde hayatımızın her günü, her karesi güzellikler taşıyarak ahirete e, taşınır, ipka edilir, onlara bir tür beka verilir, onların adeta manevi bir video çekimi yapılır e, ve bunlar insanın düşündüğü zaman, e, dünyada da hayal ettiği zaman ruhi aleminde güzelliklere yol açar. Rabbimiz iman hakikatlerini yaşamayı, en güzel şekilde yaşamaya çalışmayı ihsan etsin. Kiramen katibin e, meleklerine güzel fotoğraflar, güzel çekimler e, yaptırmayı e, lütfeylesin. Ve aynı zamanda gafur olan Rabbimiz de e, kötü sözlerimiz, yanlışlarımız, kusurlarımız olursa o kareleri, o sahneleri silsin mağfiretiyle ve bizi hem dünyada hem ahirette güzelliklere, rahmete, feyizlere mazhar eylesin.